Menekşe ailesi üçüncü bölüm. Çocuklar, oyuncak konusunda ben size kaç kere söyledim kavga etmeyin diye. beş dakika geçti ama hala kavga ediyorsunuz. Oturun bakalım yerlerinize. Ben oturdum. Ben oturdum. Ben de oturdum. Aferin size çocuklar. İşte her zaman böyle olacaksınız. Kavga mavga yok. Anlaştık mı? Anlaştık. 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 Evet çocuklar, bugün bizlere bir e, peri komşu katıldı. Ve o peri komşu çok iyi bir komşu. O komşuyla birlikte vakit geçireceğiz. Ama anne, burası bizim evimiz değil. Nasıl hazırlık yapacağız? Bilmiyorum. Ah, hazırlık da yapamayız. Otele de komşu beklenmez ki. Ne yapıp edip o zaman o komşunun gelmemesini sağlayacağız. Hemen onu alıyor, arıyor. Alo? Peri komşucuğum, sen Barbie e, oyuncaklar diyarına yeni gelmiştin değil mi? E, o zaman sen git. Bize gelme, ilk önce git Elsa'yla anlaya. Tamam, iyi günler. Doğru söylemişim. Gerçekten ilk olarak onlara gidecek. Ama sonra bize gelecek. Ne yapacağız? Bilmiyorum. Hazırlık yapmamız gerekecek. Ama önce Vuslat Elif o Peri Betül'ü, Peri komşuyu sizlere tanıtacak. Menekşe ailesi üçüncü bölümün sonu değil aslında. dördüncü bölüme geçtiğimizde belki peri komşu bize de gelecek. Ama önce siz o peri komşuyu iyice tanımanız lazım. Ondan dolayı Vuslat Elif sizlere peri komşuyu tanıtacak.